Merhaba herkese. Sizlere kırk dakika sürecek işten gelince hemen yapacağınız bir piliç incik tarifi veriyorum. İnciklerimi bir kaba alıyorum ve üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Kendi hazırladığım kekik, kırmızı toz biber ve karabiberden oluşan baharatımı döküyorum. Soğan ve sarımsağımı soyup rendeliyorum. Rendelediğim sarımsak ve soğanlarımı da piliçlerimin içerisine atıyorum. Baharatımın içine ben tuz karışımı da koyuyorum. Bunun için tuz koymadım. Tuz da ilave edin. Kaya tuzu kullanın. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor. Şöyle avucumun ortasına bir yemek kaşığı sirke döküyorum. Elma sirkesi. Evinizde ne varsa üzüm sirkesi de olur. Karıştırıyorum. Sosladığım piliçlerimi yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine diziyorum. Sosumu da piliçlerimin üzerine bu şekilde koyuyorum. Piliçlerimi yüz seksen beş derecede kızarana kadar pişiriyorum. Piliç inciğimiz fırından çıktı. Bakın lokum gibi pişti. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen.